İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar bugün bir Radiant'ın yanına bir tane bronz veriyoruz ve beş Silver'a karşı mücadele ediyorlar arkadaşlar. Konseptimiz acaba Radiant beş Silver'a karşı bronzu taşıyabilecek mi? Çok merak ediyoruz. Videoya geçmeden önce bir beğeni bir de yorum atarsan çok sevinirim. Kanalın aboneleri harika gidiyor. Abone olursanız da çok güzel olur arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bakalım Radiant arkadaşımız Reyna aldı. Aynı zamanda Bronz arkadaşımız da Sage aldı. <laughs> Bu Radiant arkadaşımız Bronz arkadaşımızı taşıyabilecek mi arkadaşlar? Ee, Radiant olan Kaan, daha önceki videolardan da tanıyorsunuz. Bronz'da da Subio var. Subio da daha önceden benim videolarımı editleyen bir editör kardeşimiz de Valorant'la pek alakası yok. Hatta oyuna girerken şey diyor. Abi güncelleme mi geldi ya diyor. Dur bir güncelleyeyim de oyuna öyle gireyim falan. Ama o kadar alakası yok. O sebepten dolayı merak ediyorum neler olacak. Kaan Ghost'uyla şimdi mid'de karşılaşacak. Sage onu bekliyor. Sky bir yandan B'den infosunu çekti. Kaan da ve aa, Kaan kill alamadı ama Subio aldı.
Kalan son oyun.
Subio bronz bir ve dört kaldı. Flash'ını yedi. Subio bir şey yapabilecek mi? Ve burada burada bronzlar bir sıfır öne geçiyor arkadaşlar. <laughs> İlk kill'i Subio'nun alması ve Kaan'ın düşmesi gerçekten komik oldu. Evet, şu anda Radiant tarafı Eko kalmak zorunda. Oğlum ben olsam Kaan'ın yerinde Subio'ya kendime silah... Ha zaten öyle yapmış galiba. Kendine silah aldırtmış sanırım. Sky kurduyla info alınıyor. Sky burada Subio'yu yakalamayı başardı. Şimdi B'ye doğru bir rotate geliyor bronz tarafından. Silver tarafından. Ben niye bronz diyorum ya? Evet, Sky infosunu da aldı şu anda. Killjoy turretları, molly'leri, her şeyleri var. Kaan'dan bir deneme ama tutmadı. Güzel. Kaan ilk killini aldı. Sky bir flash bekletiyor. Bu sırada Subio arkaya bakıyor. Kaan kırk beş canda kaldı. Sage'den heal'ını istedi ve düştü burada. Adım yok. İkisini birden indirdi. iki sıfıra geldi durum. Kaan yine Eko'ya düştü. Elinde şerifiyle bir tane tek deniyor. Hayır. İkisinin de canı çok az. Nice. Kaan'dan güzel bir kill geldi. Nice. İkinci killini de aldı. Şu an durumu iki üçe getirdi. Şansları çok fazla.
Kaan üçüncü killini de alıyor. Kaan biraz sonradan açıldı. Yerden Vandal'ını da aldı. Şu anda iki kişi var Heaven'da. İkisinin de infosunu bilmiyorlar. Aha, Kaan bir tanesini gördü. Kaan dördüncü killini de alıyor. Subio bu sırada Kaan'a destek olmaya çalışıyor Wall ile beraber. Ve Kaan belasını atıyor ve Radiant tarafı durumu üç bire getirmeyi başardı Silver'lara karşı arkadaşlar. üç sıfırdan üç bir oldu şu anda. İlk başta Radiant tarafı çok mu zorlanacak? Acaba asla el alamayacaklar mı diye düşünmüştüm Silver'lara karşı. Ama Kaan sonradan açıldı. Kaan cross'unu değiştiriyor şu an. <laughs> Hangi cross'la oynasam daha iyi diye düşünüyor. Evet, bu en son bu cross'u buldu. Subio'nun kafasında, Duosu'nun kafasında da bir denedi. Okey verdi. Subio bu arada ne yapıyor? O da piklemeye çalışıyor. Canım benim. Aha, gördü Kaan orada Neon'u. Ama Neon kaçıyor. Evet, yine yavaş oynamaya karar verdiler.
Ne görecekler?
Over rotate'ı da bu sırada Silver tarafa atmış oldu. Kaan bütün köşeleri çekiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ve adım yok. Burada direkt Kaan'ı indirdi.
Bariyer kuruldu. Gel.
Ve patatesli pide de burada Subio'yu indiriyor. dört bire geldi durum arkadaşlar. Kaan gerçekten zorlanıyor. beş Silver'a karşı oynamak hiç kolay değil dostlar.
Zafer hayal.
Evet, Sky infosu alınıyor şu anda burada. Bronzlar, şey, Silver'lar gerçekten çok kontrollü oynuyorlar. Baksana, triple pick atıyor oğlum Silver tarafı. Smoke da geldi. Kaan burada killlerini arıyor. Hayır, flash da geldi Kaan'a doğru. Subio da burada Kaan'ın kill vermesini bekliyor. Subio'dan mermiler. Kaan güzel ilk killini aldı. Suratına bir flash gelecek. Hızlı bir şekilde döndü. Burada ikinci killini rahat bir şekilde alıyor. Bu sırada arkadan Neon bastırmış. Üzerine doğru gidecekler mi Neon'un? Ay, Neon sarsması.
Üç can.
Güzel. Kaan burada Neon'u da indirmeyi başardı. B site'de şu an iki kişi kaldı. Durum ikiye ikiye geldi arkadaşlar. Kaan'ın üstüne çok iş düşüyor burada ve Arda F R X Kaan'a izin vermedi.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye.
Subio'nun üzerine doğru bir ve iki geliyorlar ama Subio burada düştü arkadaşlar. Durum beş bire geldi.
Yine bir mid'e bir wall geldi. Şu anda Sage aa köşeye sıkışıyor. Bu sırada Skye yine B'den infosunu aldı. B'de olmadıklarını biliyorlar. Bu sırada Kaan kill arıyor. Bir tane kill bulursa çok rahatlayacak. <gasps> Sage'i gördü. Sage'i gördü orada.
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Ve adım yok bu sırada. Double cross beklemişler. İzin vermedi. Yine Eko'ya düşüyor Radiant tarafı. Bakalım burada Neon'la Kaan arasında bir karşılaşma izleyeceğiz. Neon pikledi ve Kaan çok güzel şekilde indirdi. Durumu iki ve dörde getirdiler şu anda arkadaşlar Radiant tarafı. Hafiften hızlanıyorlar. Ve Heaven'ı ele geçirmek istiyorlar. Burada bir karşılaşma söz konusu Killjoy'la. Killjoy S S'ini de yedi. Kaan'ın eline bir Phantom geldi. Aa, Kaan'ın ultisi de var. Basması lazım bence. Üzerine üç kişi birden pushlayınca Killjoy ultisini orada kıramadı. Subio'dan heal'ini istedi. Ultisini bastı ve oynamaya başlıyor. Kaan üzerine doğru gelen bir flash var. Nice! İki tane çok güzel kill geldi Kaan'dan. Burada Killjoy'un infosunu da şu an turret'tan dolayı aldı. Killjoy'a bir E S daha. Şu an durum iki ve bire geldi ve Kaan A'ya girerken bir bela daha atıyor. Subio burada <laughs> daha bir kill ile <laughs> Kaan henüz yardım edemedi. Ve durum altı iki oldu arkadaşlar. Silver tarafı şu an altı kill'de altı round önde. Radiant tarafının ise henüz iki roundu var. Evet, burada Subio'nun ultisi, Sage'in ultisinin gelmesi bir fark yaratacaktır diye tahmin ediyorum.
Birlikte.
Kaan ölürse bir hakları daha var şu an gibi düşünebiliriz. Ama tabii ki e, kaldırmayı başarabildikleri takdirde. Şu anda Kaan elindeki Phantom ile gayet sakin bir şekilde gidiyor ama burada Killjoy mollileri var. Killjoy mollilerini fark ettiği anda e, karşı taraf rotate atacaktır diye tahmin ediyorum. Ve evet, e, Silver tarafı hızlı bir şekilde rotate atmaya başladı. Sağını solunu her yeri kontrol ediyor. Bir tane operatör geldi. Adım yok şu anda. Kaan'a doğru pikliyor. Adım yok'un da infosunu aldı Kaan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu sırada patatesli pide Subio'yu düşürmeye başarmış.
Spike ben. Spike A'da düştü.
Subio'nun canı bir hayli az. Kaan bir ve dört kaldı.
Skandal.
Nice. Çok güzel bir şekilde killini aldı ve Ace'ini çekti arkadaşlar. Spike'ın Kaan'da olması gayet güzel. Flash pick bekleyen bir Skye var. Kaan burada kör oldu. Ve iki üç sıfır izin vermedi Kaan'a. on bir canıyla yedi ikiye getiriyorlar durumu Silver tarafı.
O parazitler burayı geçemeyecek. Şuraya yazıyorum.
Bakalım Radiant tarafı artık bir şeyleri değiştirmek zorunda. Mid'den gittiklerinde genelde başarısız olmuşlardı ama bu sefer yine mid deniyorlar. Skye B'den infosunu aldı. Duvarın üzerinde bir kill alıyor şu anda Reyna.
Ayakta kalan son oyun.
Ve Arda F R X burada izin vermiyor. Ultisiyle kaldırabilecek mi? Sage ultisiyle bakalım, korumaya çalışıyor ama Silver tarafı izin vermedi. Ve durum sekiz ikiye geliyor arkadaşlar. Silver tarafı için işler çok güzel gidiyor ama Radiant tarafı için gerçekten çok zor gidiyor şu anda. sekiz iki, buradan bir comeback gelir mi? Neden olmasın ama savunmada işleri bir hayli zor olacak. Merakla izliyoruz şu an. Evet, bir açılma beklemeye karar verdiler. Şu anda Skye direkt ultilerini attı ve B'den infosunu alıyor. B'de oldukları biliniyor şu anda. Hızlı bir şekilde rotate geliyor yine. beş beş kişi bir site'da karşılayacak onları. Killjoy bu sefer B'ye kurulmuş. Ve Skye infos, infosuyla yine B'de olduklarını şu anda öğrendiler. Rotate atmak istiyorlar. Mid'e doğru hareketlenecekler. Ee, Neon yukarıda wall'un üstünde kapatmış şu anda mid'i. Cross'unu koymuş şekilde bekliyor.
Ne görecekler ki?
<gasps> beş kişi mid'de.
Gözlerini kapatın.
Oğlum çok zor lan. Kaan'a deli gibi ateş ediyorlar. Aha, Kaan buradan kaçmayı başardı. Subio o sırada bir killini aldı Ghost'uyla.
Ayakta kalan son oyun.
Kaan'ın elinde vandalı var.
Spike ortada düştü.
Ve burada izin vermediler Kaan'a. dokuz ikiye geldi durum.
Spike burada.
<laughs> Sage ikinci killini almayı başarmış. Kaan'a gerçekten fazlasıyla destek oluyor. <laughs> Evet. Bu sefer Skye kurdunu beklediler. Skye'dan gizli bir şekilde B'ye doğru ilerlemek istiyorlar ama yukarıda bir Killjoy turret'ı var. Skye'ın sesini duydu. Reyna, Radiant Reyna bakalım. Ay, Killjoy molleri var. Skye'la karşılaşacak. Nice. Skye'ı çok güzel bir şekilde vuruyor. Şu anda tabii ki backside'dan da şüphelendikleri için arkalarını kontrol etme ihtiyacı hissediyorlar. Omen'dan hemen bir teleport geldi. Hepsi Heaven'dan şu anda main'i kesiyor. Lurk atan yok.
Av başladı.
Bakalım Kaan ultisini açtı. Bu sefer agresif oynamak istiyor. Backside'dan şüpheleniyorlar. Killjoy turret'ını kırdı. Nice. Çok güzel bir şekilde Arda'yı indiriyor.
Ayakta kalan son oyun.
Aa, wall açılmış Kaan üzerine.
Spike B'de
Aa, neler oluyor? Burada adım yoku da indirmeyi başardı. Omen'la birebir mi mücadele? Omen burada main'de pustu. Kaan şu an Omen'dan şüpheleniyor. Bakalım üçüncü belasını mı atacak? dokuz üçe mi getirecek? dokuz üç curse mü olacak?
son otuz saniye.
Ay, Omen smoke da attı. Kaan için işler iyice zorlaşıyor.
Hii, shortisi varmış.
Spike bende.
Shortisiyle bir kill denedi. Spreylerini de deniyor. Şu anda plant almak zorunda Kaan. Plant'ini alacak. Omen shift'le beraber geliyor.
Son on saniye.
Burada karşılaşacaklar mı? Timing! Timing! Şu anda patates tipi de şüpheleniyor. Ve Kaan shortisiyle bekliyor. İnanılmaz. Kaan duydu şu anda onu. Patatesli pide timing yiyor. Yanlış tarafa bakıyor. Aha! Kaan'a hasar vermeyi başardı. Bir fake geldi ve teleport geldi. Şu anda Kaan fake atmadığını biliyor. Patatesli pide. Ve Kaan izin vermedi. Üçüncü belasını da atıyor. Ve durum dokuz üçe geliyor.
Taraf değiştiriliyor.
Bakalım dokuz üç curse mü olacak? Evet, Kaan'la Subio ayrı ayrı yerlerde oynamayı tercih ettiler. Şu an A'ya doğru bir Sky Kurdu ile info geliyor. Subio da burada Milebol'unu çekmiş. Kaan'ın yirmi iki canı kaldı. Subio'dan heal isteyecektir diye tahmin ediyorum. Subio'nun önüne doğru hızlıca geliyor ama bu sırada Subio patatesli pideye düşüyor.
Ayakta kalan son oyun.
Tek başına kaldı Kaan yine yirmi iki canıyla ve izin vermiyor Silver tarafı. Durum ona üçe geliyor. Evet, şu anda Kaan ilk killini aldı. İkinci kill ile mücadele ediyor. Elinde Şerif var. Subio da bu sırada midi kapattı. Mid wall'unu da kırıyorlar. Neon infosu. Aa, teki kaçırdı Kaan. Heal'ını da çekiyor. Burada Sage'i de gördü. Subio da bu sırada.
Bir düşman kaldı.
Nice. Subio'dan çok güzel bir kill geldi.
Spike B'de düştü.
Kaan'a müthiş bir destek oldu şu anda ve Kaan durumu ona dörde getiriyor. Şerif'iyle harika bir oyun çıkardı burada. Biraz Silver tarafını gidip dinleyelim mi?
Buraya dikkat.
Omun öyle, Omun, Omun öyle flash atar mısın?
Dönecek, ben de onu öldürürüm.
Nereye atar mıyım? Kanka flash alamıyorum da istersen smoke atabilirim.
Devam taraf.
Benim flash'ım var hep.
Burası.
Solda.
Bir düşman kaldı.
Helal, tamam.
Vurdum.
O midde, o midde.
Ben, ben
Kanka o midde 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 midde.
Havalan.
Kur Spike'ı.
Tamam, siz gidin kurun. Sen de dönebilirsin Neon.
Dikkat. Sage.
Neon şeyden dönsene.
Sage duvarla kapasana Windows'u şurayı.
E'ne dönebilirsin E'ne.
Şuradan gelebilirler. Aa sa midden gelmiş midden gelmiş.
Gelemez.
Heaven'da.
Ben dedim ya. Evet tamam, göstermeyin. Sayda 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 pusun. Helal.
Helal.
Nice, helal olsun size. Bir turda gidip Radiant tarafını dinleyelim. Bakalım onlar ne yapıyormuş. Selamlar, bir turda sizi izlemeye geldim.
Aleykümselam. Allah gördüğümden E S yiyorum ya.
Acıma.
Ama çok kalabalıklar ya, normal.
B var. üç tane daha.
Ayakta kalan son oyuncu. Bariyer.
Oy.
Onun öldü.
Helal Subio.
Spike yerleştirildi.
Unlucky. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben hala kazanabileceğinize inanıyorum.
Son sayı. Şu sefillikten
Güvenin kendinize. Yemin ediyorum sana. Bence ama beraber aynı site'da oynayın. Daha iyi değil mi ya? Ne diyorsun Kaan?
Vallahi bilmiyorum ki.
Size ben kaçtım. Kolay gelsin. Son. Bakalım. Radiant tarafı bu sefer aynı site'da oynamaya karar verdikten sonra ay Kaan infosu alınabilecek mi? Yok. Sky kurdu ile infosu alınmadı. Kaan Heaven'dan birilerini avlamaya çalışacak. Burada Subio ile Sage tarafında bir karşılaşma.
Son oyun.
Bakalım Kaan Heaven'a çok güzel şekilde sızdı.
Spike yerleştirildi. Tertemiz.
Patatesli pide burada Kaan da buluyor.
Saldıranlar kazandı.
Ve arkadaşlar on üç dörde geldi durum. Skor tablosunu da sizlere şimdi göstereceğim. Maalesef Radiant'ımız bronz arkadaşımızı taşıyamadı dostlar. yirmi sekiz kill'le beş yüz yirmi sekiz çatışma skoru. Kaan elinden geleni yaptı. Çok güzel oynadı. Ama maalesef durumu anca on üç dörde getirebildi. Bu sırada Subio beş kill almış. Ee, helal olsun diyoruz ona da. Adım yok. Silver'lar tarafında M V P olmuş arkadaşlar. on kill'le gerçekten güzel bir performans gösterdi o da. Katılan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz dostlar. Video nasıldı? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bence çok ilgi çekici bir konseptti. Çünkü ben de merak ediyordum. Acaba bir Radiant'ın yanına bronz versek ne olur diye. Ee, sonuç böyle oluyormuş. <laughs> Yani Radiant hakikaten çok zorlandı. Bir de arkadaşlar belki tek başına oynasa daha rahat edebilirdi. Çünkü hani bu sefer yanında bir bronzu da kontrol etmek zorunda. İster istemez ona da info verme ya da e, beraber oynama ihtiyacı geçiyordur içinden. Ama bir hayli zorlandı. Buradan tebrik ediyoruz. Videoyu izlediyseniz buraya kadar bir beğeni bir de yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.